Değerli seyirciler, Vietnam'a kadar gelmişken Hanoi'nin meşhur yemeği Cagalavam'ı tatmadan gitmeyelim dedik. Cagalavam ne değerli seyirciler? Vietnam'ın en büyük parası beş yüz bin dong. Yeni paraların bir özelliği de gördüğünüz gibi bunlar hep yeni para değerli seyirciler. Bu paralarda su geçirmiyor. Halong Körfezi'nin dünyaca meşhur kayalıklarını hep beraber göreceğiz. Mağaraya ulaştık değerli seyirciler. Mağara öyle küçük bir mağara değil. Oldukça büyük. Sosyalizmle yönetilen bir ülke. Uzun ismi Sosyalist Vietnam Cumhuriyeti.
Nếu là nai mình suy nghĩ thôi. Bây giờ tự diễn ra, bây giờ à, nếu là nai.
Ülkenin resmi dili Vietnamca. İngilizce ikinci dil olarak özellikle yeni nesiller arasında oldukça popüler. Eski bir Fransız sömürgesi olması dolayısıyla yaşlılar arasında Fransızca bilenler hala var. Vietnam nüfusunun yaklaşık yüzde otuz dördü şehirlerde yaşıyor. Ülke muson yağmurları sırasında ciddi yağış alıyor. Mayıs ila Eylül ayları arası yağışlı mevsim Vietnam'da. Ekim ila Mart ayları arası ise kurak mevsimin yaşandığı aylar. Kuzeyden güneye ince uzun bir ülke olduğundan tek iklim yaşanmıyor. Kuzey ve güney arasında ciddi iklim farklılıkları var. Kuzeyde kışın hava soğurken güneyde tropikal ve sıcak bir iklim hüküm sürüyor. Dağlık orta kesimde ise hava daha da serinliyor. Türkiye'ye önemli miktarda karabiber, mermer ve granit ihraç ediyor Vietnam. Değerli seyirciler, elimde Vietnam paraları var. Pek çoğumuz belki Vietnam paralarını ilk kez görüyordur. Gördüğünüz gibi böyle farklı farklı Vietnam paralarını size göstermeye çalışıyorum.
Vietnam'ın para birimi dong değerli seyirciler. Evet, dong para birimini hiç duydunuz mu, duymadınız mı bilemiyorum ama Vietnam'ın para birimi dong. Ve bir dolar da yirmi iki bin üç yüz dong yapıyor değerli seyirciler. Şöyle daha net açıklayalım. Vietnam'ın en büyük parası beş yüz bin dong. Şu anda elimde tuttuğum beş yüz bin dong değerli seyirciler. Evet, bu da yaklaşık olarak yirmi iki dolar gibi yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi farklı farklı Vietnam paraları elimde. beş yüz bin, iki yüz bin, yüz bin, elli bin, şöyle bakıyorum yirmi bin, on bin ve en küçük parası da değerli seyirciler bin dong. beş yüz dong da varmış ama bugünlerde pek kullanılmıyormuş değerli seyirciler. Zaten madeni parası da tedavülde değil. beş yüz dong da tedavülden zannediyorum kalkmak üzere veya çok az var. En küçük parasını bugünlerde bin dong olarak tanıtıyorlar. Bu eski para. Yeni paraların bir özelliği de gördüğünüz gibi bunlar hep yeni para değerli seyirciler. Bu paralarda su geçirmiyor. Burası nemli bir ülke olduğundan değerli seyirciler, nemden, sudan etkilenmeyen paralar artık yapmışlar. Yeni yeni böyle güzel Vietnam paralarını görüyoruz. Vietnam paralarında hep Ho Chi Minh'in resmi var değerli seyirciler. Ho Chi Minh bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında Vietnam'ın devlet başkanlığını yapmış. Aynı zamanda ülkenin de kurucusu değerli seyirciler. İşte beş yüz binde de en büyük paraları beş yüz binde de Ho Chi Minh'in resmi var. Ho Chi Minh'e Bak Ho diyor Vietnamlılar. Bak Ho ne demek? Ho amca demek. Kendilerini Ho Chi Minh'e o kadar yakın görüyorlar. Ülkenin kurucusu Ho Chi Minh'i çok çok seviyorlar. beş yüz binin arkasında ne var diye baktık. Ülkenin ilk meclisi var. Bambu ağacından yapılma ülkenin ilk meclisi. Evet, en büyük paralarına da ilk meclislerinin ve çok sevdikleri kurucuları Ho Chi Minh'in, Bak Ho'nun resmini koymuşlar. Vietnam'ın farklı köşelerini tanımak için karayolu seyahatine çıkıyoruz. Çeltik tarlaları eşlik ediyor bize. Aslında gideceğimiz mesafe yüz elli kilometre ama yolun kötü oluşu ve trafik yüzünden yolculuğumuz yaklaşık beş altı saat sürecek. Yağmur yağmaya başlıyor. Yolculuğumuz boyunca sürüyor. Üstelik kesintisiz. Kazasız belasız uzun yolculuğu tamamlıyor ve nihayet hedefimize ulaşıyoruz.
Halong Körfezi'nde tekne seyahatine başladık değerli seyirciler. Seyahatimiz yaklaşık olarak üç saat sürecek. Yağışlı bir havada yapıyoruz tekne seyahatini. Hava oldukça bulutlu, açacağı da benzemiyor. Halong Körfezi'nin dünyaca meşhur kayalıklarını hep beraber göreceğiz. Bu kayalıklar UNESCO'nun koruması altında. Bakalım bu körfezdeki kayalıklar, meşhur kayalıklar nasılmış? Denizin ortasından fırlamış çıkmış gibi adeta bu kayalıklar. İlginç kaya oluşumları birbiri ardına sıralanıp gidiyor. Halong Körfezi, Güneydoğu Asya'nın en etkileyici doğal manzaralarından birisine sahip. Şimdi de Vietnam'ın ikinci büyük parası iki yüz bin dong'da var olan meşhur kaya karşımıza çıkıyor. Dalgaların yıllardır vura vura şekillendirdiği ilginç kaya, yerli ve yabancıların en çok ilgisini çeken kayalardan. Bu kayanın önünde fotoğraf çektirmek artık olmazsa olmazlardan birisi haline gelmiş. Bu kayalıksa beş büyük tepesiyle ünlü. Denizin ortasında duran bu iki küçük kayaya ise horoz dövüşü kayaları adını vermişler. Hakikaten görünüşleriyle dövüşen iki horozu andırıyorlar. Tekne seyahatimizin ilk durağı ise bir mağara olacak. Tekneden iniyor ve başlıyoruz yağmurlu havada yürümeye.
Mağaraya ulaştık değerli seyirciler. Mağara öyle küçük bir mağara değil. Oldukça büyük. Bir kayalığın ortasında böylesi büyük bir mağarayı görünce oldukça şaşırıyoruz. Sadece biz değil, burayı ziyaret eden turistler de oldukça şaşırıyorlar. Ülkenin en önemli turistik noktalarından bir tanesi bu mağara. Evet, ciddi bir genişliği var ve bir hayli de yüksek değerli seyirciler. Hakikaten bir kayalığın ortasında dev bir oyuk. Mağaranın çevresinde dikit ve sarkıtları görüyoruz. Mağara ziyaretimiz devam ediyor. Bakalım bu kayalıklarda daha neler göreceğiz. Mağaranın bu doğal penceresine Cennet Kapısı adını vermişler. Mağarayı geride bırakıyor ve tekne turumuza devam ediyoruz. Bir başka durağımızsa deniz canlılarının yetiştirildiği nokta. Biri dışında hiç hayat olmamış kayalıklarda. O da çok az insanın yaşadığı küçük bir köy. Başkent Hanoi'ye geri dönüyoruz.
Değerli seyirciler, Vietnam'a kadar gelmişken Hanoi'nin meşhur yemeği Cagalavam'ı tatmadan gitmeyelim dedik. Cagalavam ne değerli seyirciler? Cagalavam balık yemeği. Cagalavam'ın cagasındaki ga değerli seyirciler balık demek. Vietnam dilinde ga balık anlamına geliyor. Ve yemeğimiz şu anda pişiyor gördüğünüz gibi. Cagalavam'ın özelliği değerli seyirciler sürekli altta ateşin yanıyor olması. Hanoi'nin geleneksel yemeği bu. Tabi bu coğrafyalarda balık çok seviliyor. Balığın çok farklı usulleri var. Parçalanmış balık etini burada görüyoruz. Garsonumuz da bir taraftan karıştırıyor. Tabi kaşık yerine çubuğu kullanıyor. Bu gördüğünüz çubuklar hem bıçak yerine hem çatal yerine hem de kaşık yerine <laughs> geçiyor diyelim. Tabi e, bunları alırken çok rahat alıyorlar da biz bu kadar e, iyi alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? E, bilemiyoruz. Sadece gördüğümüz kaşık olayı bu sosta var. Bu sos da karides sosuymuş. Ona dokunmayacağız. Yemeğimiz cagalavam pişmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Sürekli ateş altında yanıyor bu yemeğin. Sıcak sıcak servis ediliyor. Yanında da soğuklar var. Yanında neler var değerli seyirciler? Hemen bakalım. E, pirinçten yapılma makarna var. Bu gördüğümüz, şöyle tutmaya çalışıyorum. Tabii çok öyle tutamıyorum değerli seyirciler. Soğuk ve pirinçten yapılma bir makarna. Bunu kaseye koyuyorlar. Tuttuk. Şöyle bismillah diyelim, kaseye koyalım. Yardımcı da oluyor beyefendi gördüğünüz gibi. Makasla kesti. Pirinçten yapılma makarna. Bir taraftan sürekli sıcak sıcak balığımız pişiyor değerli seyirciler. Üzerine tabii sebzeler eklediler. Neler var şöyle bakıyorum. Soğan var. Öbür taraftan dereotuna benzer bir otu görüyorum. Bu maydanoza benziyor ama bu maydanoz değil. Burada arzuya bağlı olarak bunları da kullanabiliyorsunuz yerken. Burada yeşil soğanı görüyorum. Tabii daha lezzetli hale gelsin diye farklı farklı garnitürler var yanında. Bir de kavrulmuş fıstığı görüyorum değerli seyirciler. Arzu ve isteğe bağlı olarak kavrulmuş fıstığı da bu kaseye koyabiliyorsunuz. Bir de, bir de onu söyleyelim özellikle, onu atlamadan geçmeyelim. Şu pirinç makarnasından kurtulabilirsem. Acı biber var ama öyle sıradan bir acı biber değil değerli seyirciler. Hakikaten ciddi ciddi acı, Meksika biberlerini andıran bir acıymış. Ee, yine tat vermek için, acıyı sevenler için bu acı biberi de yanında servis yapıyorlar. Cagalavam Hanoi'lilerin çok çok sevdiği bir yemek. Hatta o kadar çok seviyorlar ki Hanoi'de, başkent Hanoi'de bir sokağın ismini Cagalavam koymuşlar. Yani yemeğin ismini bir sokağa vermişler değerli seyirciler. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Biraz kısalım altını. Çünkü sebzelerimiz epey ölmüşler.
Şöyle biraz da karıştıralım mı? Çubuğumuza karıştıralım. Evet, güzel bir yemeğe benziyor. Gerçekten sunum orijinal değerli seyirciler. Yani sürekli ateşin altta yanması, hafif böyle biraz daha verebiliriz ateşi. Ateşin sürekli altta yanması çok güzel bir olay. Böylece sıcak sıcak tüketilmiş oluyor. Ve bunu sıcak tüketmeyi de yerliler, Vietnamlılar çok seviyorlar. Evet, yavaşça besmele çekip başlayalım mı? Nasipte Türkiye'den çok uzaklarda, ta Vietnam'da cagalavamı tatmak da varmış değerli seyirciler. Evet, çubukta bayağı maharetliyiz değerli seyirciler. Gördüğünüz gibi şöyle balığı alabildik. Biraz da sebze koyalım mı? Evet, biraz da sebzeyi aldık. Güzel. Balık gerçekten güzel pişmişe benziyor. Evet, Uzak Doğu mutfağının değişmez eti, balık eti. Çok çok seviliyor değerli seyirciler. Evet, balığımızı yine aldık. Böyle yeniyormuş. Biz de bu şekilde yemeye çalışalım. Evet, tabii sos, karides sosunu kullanmayacağız.
Dilerseniz acı biber de var.
Ee, limon da sıkacağım ama biraz daha sebze alayım mı?
Limon ister misiniz limon?
Biraz daha sebze alayım ve sebzeli belki değişik olabilir. Evet, damak tatları her ülkenin farklı farklı değerli seyirciler.
Vietnam
Ben biraz daha şöyle bir balık al, alayım. Buradan karıştırmaya da çalışıyorum. Şöyle balığın lezzetine bakalım. Gerçekten yemekte zıtlıklar var değerli seyirciler. Balık ve sebzeler sıcak olarak servis ediliyor. Bir taraftan sürekli ocağın altı yanıyor. Bir taraftan onunla birlikte yenen e, pirinç makarnası soğuk. Ve yanındaki diğer böyle sebzeler de soğuk. Sıcakla soğuk değerli seyirciler burada birbirini dengeliyor. Kasenin içerisine soğuğu da sıcağı da koyduk. Bakalım nasıl bir yemek ortaya çıktı. Evet değerli seyirciler, dediğim gibi nasipte Türkiye'den çok uzaklarda başkent Hanoi'de cagalavamı tatmak varmış. Gerçekten balık harika pişmiş değerli seyirciler. Okyanus balığı.
kılçıksız.
Çok lezzetli bir balık. Soslarla daha da böyle farklı lezzetler yakalanmaya çalışılıyor. Balık ne balığı dedim? Gagoa dediler. Tabii gagoa bizim bildiğimiz bir balık türü değil. E, pulsuz bir balıkmış. Tadı oldukça güzel. Tabii balığın oldukça büyük bir balık olduğunu söylüyorlar. Parçalara ayrılmış, kılçıksız, güzel bir şekilde servis ediliyor.
Bizim gibi alışkın olmayanlar için yemesi oldukça zor ama onu söylemiş olalım. Sofrada hiç ekmek yok. Evet, arkamızdaki masayı da burada görüyoruz. Onlarda da hiç ekmek yok değerli seyirciler. Orijinal Vietnam mutfağında ekmeği göremiyoruz biz. Onun yerini ne alıyor? İşte bu gördüğümüz pirinç makarnası alıyor değerli seyirciler. Yağsız, tuzsuz bir makarna bu. Yağ, tuz, hiçbir şey yok. Şöyle bir tadına bakayım. Evet, gerçekten ne yiyorsunuz pek anlaşılmıyor. Yağ yok, tuz yok. Yağsız, tuzsuz bu pirinç makarnasını ekmek gibi katık olarak kullanıyorlar. Bir taraftan balıklarımız yine pişmeye devam ediyor. Gerçekten tava çok güzel bir hal aldı. Bayağı lezzetli görünüyor.
Gerçekten de çok lezzetli.
Yani birazcık böyle yanına şöyle değerli seyirciler, çubuğun ucuna birazcık makarna alıyorsunuz. Dediğim gibi katık niyetine o geliyor balıkla beraber. Limon da güzelce sıkılmış üstüne. Tabii Vietnamlılar bunun ustası. Bizim gibi yemiyorlar değerli seyirciler. Biraz sebzeden, biraz balıktan, biraz pirinç makarnasından şöyle topluyor. Böyle ağzına atıyorlar. Biz de atmaya çalışıyoruz. Gerçekten farklı bir tat, farklı bir lezzet. Yolunuz buralara düşerse değerli seyirciler, başkent Hanoi'nin meşhur yemeği, Vietnamların çok sevdiği meşhur yemeği cakalavamı tatmanızı tavsiye ederim. Evet, en iyisi biz meşhur yemeği cakalavamı tatmaya devam edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen bildirimlerinizi de açınız değerli seyirciler. Çünkü bu şekilde her yeni bölümden çok rahat bir şekilde haberdar olabilirsiniz.